Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki duygu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Özlem demiş. Bakalım. Bir zamanlar biz burada arkadaşlarımızla ne güzel oynardık. Bakın o zamanlara özlem duyuyor burada. Dolayısıyla doğru. Ee, B. Buraya geldiğinde bir tek beni aramamışsın. Sitem ediyor aramadığı için. Doğru. C. Keşke onların burada bir zaman, biraz zaman geçirmelerine izin verseydim. Hayıflanma diyor. Evet, hayıflanma neydi peki? Geçmişte yapmadığı şeylerden dolayı kişi pişmanlık duyuyordu. Burada da zaman geçirmelerine izin vermemiş ve bundan pişmanlık duymuş. Yapmadığı şeyden pişmanlık duyduğu için hayıflanma doğrudur. Eledim. Aman ha, sakın hayvanın tasmasını bırakma. Burada kızgınlık değil, uyarı söz konusu. Dolayısıyla yanlış verilmiş olan D şıkkıdır arkadaşlar. Ortaya konan bir eylemden şikayet etme anlamı taşıyan cümlelere yakınma cümleleri denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma anlamı vardır? A. Ben oğluma bir türlü erken kalkmayı öğretemedim. Bakın burada oğlunun erken kalkmadığından dolayı, bunu öğretemediğinden dolayı ona bir yakınma var. Dolayısıyla cevabım A. B'ye baktım. İnsanların kendi hatalarının da farkına varması gerekir. Yakınma yok. C. Çocuklar acaba bu dersten sonra kendilerine bir çeki düzen verecek mi? Burada da bir yakınma söz konusu değil. D. Tüh, elimdeki tüm parayı yemek için harcamışım. Burada da şaşkınlık e, gibi bir anlam var ama yakınma yok. Dolayısıyla bunu da eledim. Sadece ben oğluma bir türlü erken kalkmayı öğretemedim derken bir yakınma söz konusu. Cevap A. Bu cümleye hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? A. Sevinç, B. Kızgınlık, C. Üzüntü, D. Kaygı. Bakalım. Bu sınavdan yüksek bir not alamazsam dünya başıma yıkılır. Bakın sevinç değil, üzüntü değil çünkü bir şey daha gerçekleşmemiş. Kızgınlık değil, kimse kimseye kızmıyor, sinirlenmiyor. Ancak burada diyor ki bu sınavdan yüksek bir not alamazsam dünya başıma yıkılır. Bir şey kötü olarak gerçekleşirse bunun sonucunda çok kötü etkilenirim gibi bir anlam var. Yani yüksek not alamazsam dünya başıma yıkılır. Kaygılanıyor, tasalanıyor. Dolayısıyla hakim olan duygu kaygıdır. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisine hakim olan duygu diğerlerinden farklıdır? Hemen bakalım. A. Saatlerdir odanda ders çalışıyorsun. Bu kadarcık mı soru çözdün? Burada ne vardır? Ee, bir küçümseme anlamı vardır. Küçümseme diyelim. B. Yani hakim olan duygu küçümseme duygusudur. B. Koskoca fabrikanın sahibi ala ala bunu mu almış derken yine küçümsüyor.
Hatta şöyle diyelim, azımsama diyebiliriz maddi bir şey olduğu için. Ee, C'ye baktım. Bu kadar yemek sence buradaki insanlara yeter mi? Yine az buluyor arkadaşlar yemeğin miktarını. Dolayısıyla bu da azımsama e, ifade ediyor. D'ye baktım. Bakıyorum da kendi kedi olmadan fare yakalamaya çalışıyorsun. Bakın burada bir azımsama söz konusu değil. E, biraz şaşır, şaşkınlık, hafif e, sitem, alay etme gibi bir durum söz konusu. Yani sitem değil de daha çok alaycı bir yaklaşım söz konusu. Diğerlerinde azımsama varken D'de biraz alay e, ifadesi söz konusu. Bu alayda küçümsemeyle e, sağlanmış. Dolayısıyla cevabım Denizli. Numaralanmış cümlelerin hangisinde beğenme anlamı yoktur? Bakalım. bir. Çocuklar için en iyi eğitim kitaplarını bulmaya çalışıyorum. Burada en iyi eğitim kitaplarını bulmaya çalışıyorum derken e, herhangi bir e, beğenme anlamı var mı? Yok. Dolayısıyla şöyle bir dursun. Cevap A gibi duruyor. Şimdi beğenme anlamı olanlara bakalım. iki. Onun yaptığı yemekler insanları adeta büyülüyor. İnsanları adeta büyülüyor derken beğenildiğini ifade etmiş. Beğenme anlamı var. Gitti. üç. Her türlü rezaletin yaşandığı bu çevrede dürüst ve tertemiz bir insan olarak yetişti. Bakın, dürüst ve tertemiz bir insan derken bir beğenme, beğeni söz konusu. Gitti. dört. Ben hayatımda böyle konforlu bir araç görmedim. Bakın, hayatımda böyle bir konforlu araç gö- görmedim derken aracı çok beğendiğini ifade ediyor. Bunu da eledim. Dolayısıyla cevabımız A olacak. Çocuklar için en iyi eğitim kitaplarını bulmaya çalışıyorum. Beğenme anlamı yoktur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde endişe anlamı vardır? Bakalım. A. Bundan sonra senin akşamları televizyon izlemene izin vermeyeceğim. Burada bir nedir? Karar var, kural var. Fakat bir endişe söz konusu değil. Gitti. B. Çocuklarla beraber acaba hangi oyun parkına gitsek dedi. Burada da bir endişe söz konusu değil. Bir kararsızlık var gibi gitti. C'ye baktım. Bu yemeklerle acaba davetlilerin hepsi doyar mı? Bakın, davetlilerin doyup doymayacağını tam kestiremiyor. Bu da onda endişe, tasa, e, bir tereddüt yaratıyor. Acaba doyar mı, doymaz mı diye düşünüyor. Dolayısıyla endişe anlamı e, C şıkkında vardır. D. Asla buradaki düğmeye benden izin almadan basma. Bu da nedir arkadaşlar? Sınır koyucu bir ifadedir. Uyarı ifadesidir. Dolayısıyla endişe belirtmiyor. Eledim. Endişe anlamı sadece C cümlesinde var. Bu yemeklerle acaba davetlilerin hepsi doyar mı derken cevabımız Ceyhan.
Bu cümlelerde aşağıdaki duygulardan hangisinin örneği yoktur? A. Pişmanlık, B. Beğenme, C. Kaygı, D. Sitem. Bakalım. Birinci cümlem. Şair duyguları sıradanlığa düşmeden güzel bir üslupla yansıtmış. Beğenme söz konusu. Şöyle B diyelim. B'yi silelim. İkinci cümlem. Kaç gündür okula gelmedin? Beni hiç mi merak etmedin? Burada bir sitem söz konusu. Buraya D dedim. Gitti. Ya yarışmada beklediğimiz gibi bir sonuç alamazsak? Burada biraz endişeleniyor, kaygılanıyor. Dolayısıyla kaygı söz konusu. Buna da C dedim. Bu cümlelerde aşağıdaki duygulardan hangisinin örneği yokmuş? A. Pişmanlık arkadaşlar. Bu metinde bir. Merak, iki. Sitem, üç. Şaşkınlık, dört. Sevinç duygularından hangisine yer verilmemiştir? Bakalım. Sevimli kedi Şeker göl kenarında oturmuş altın balık ile sohbet ediyordu. Balık kardeş, gölün altında neler var diye sordu heyecanla. Bakın burada ne var arkadaşlar? Soru sorarken merak duygusu var. Dolayısıyla biri eledim, gitti. Altın balık gölün altında güzel mercanlar, inci gibi taşlar ve parlayan yosunlar var. Ama bir sır daha var. Gölde bir sihirli taş saklı dedi. Şeker'in gözleri fal taşı gibi açıldı. Sihirli taş mı? Ne işe yarar ki diye sordu. Bakın şaşkınlık var. Üçü eledim. Altın balık derin bir nefes aldı ve şöyle anlattı. Bu taş bulunduğu yerdeki herkese mutluluk getirir. Eğer onu bulursak köyümüzü güzelleştirebiliriz. Ama taş gölün en derin yerinde ve oraya ulaşmak hiç kolay değil. Şeker, e, birlikte başarabiliriz diye atıldı. Altın balık bu durumu onayladı ve uzun uğraşlar sonucu sihirli taşı gölden çıkarmaya başardılar. Köy artık daha güzel, köylüler daha da e, köylüler de daha mutluydu. Bakın burada köylüler mutluysa bir sevinç söz konusu. Dolayısıyla dördü eledim. Ancak sitem herhangi bir yerde söz konusu değil. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beğenme anlamı vardır? Bakalım arkadaşlar. A. Yıl sonu raporları tam da patronun istediği gibi olmuş. Bakın patronun beğendiği gibi olmuş dedi. Yani bu beğenilmiş bu raporlar. Dolayısıyla beğenme anlamı A'da var. B'ye baktım. Yaşına başına bakmadan akıl öğretmeye kalkıyor. Beğenme söz konusu değil. Gitti. C'ye bakıyorum. Param varken bir kısmı ile yatırım yapmalıydım. Burada pişmanlık, daha doğrusu hayıflanma var. Yapmadığı bir şeyden dolayı üzüntü duyuyor geçmişte. C'yi eledim. Beğenme yok. D'ye bakıyorum. Size yardım edebilmeyi isterdim ancak benim de elim kolum bağlı. Burada da çaresizlik var. Beğenme yok. Bunu da eledim. Cevap A.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bulunan duygu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Üzüntü demiş. Hemen bakıyorum. Sokakta yaşayan dostlarımız için sokağa yiyecek ve içecek bırakmalıyız. Burada herhangi bir üzüntü söz konusu değil. Daha çok bir gereklilik, tavsiye söz konusu. Dolayısıyla cevap A. Diğerlerini kontrol edelim. B'de sitem demiş. Bakalım. Bugüne kadar bana onlarca söz verdin ama birini bile tutmadın. Bakın sitem ediyor. Bir, bir üzüntüsünü, kırgınlığını dile getiriyor. B'yi eledim. C'ye bakıyorum. Şair son şiirinde söz sanatlarını ustaca kullanmış. Ustaca kullanmış derken beğenmesini, beğenisini ifade ediyor. Dolayısıyla bu da doğru. Yedi, e, Denizli'ye bakıyorum. Yeter artık. Hepiniz susun. Kızgınlık ifadesi var. Evet, burada bir kızgınlık dile getirilmiş. Eledim. Cevabımız A. Bu metinde söz edilen kişilerin yaşadığı duyguya ait görsel aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Plajın sakin köşelerinde aileler ve arkadaş grupları plaj şemsiyelerinin altında piknik yapıyor. Çocukların bazıları kumdan kaleler yapıyor, bazıları yüzüyor, bazıları neşeyle koşuşturuyor. Renkli şezlonglar, yerlere serilmiş havlular yaz coşkusuna neşeli bir karmaşa katıyor. Bakın, mutluluk, neşe hakim metnin bütününe. Dolayısıyla bu metinde söz edilen kişilerin yaşadığı duyguya ait görsel B şıkkında verilmiş. A şıkkında biraz hayal kırıklığı, şaşkınlık gibi bir ifade var. C'de kızgınlık var. D'de e, mutsuzluk var. Ancak B gayet mutlu bir e, yüz ifadesi. Dolayısıyla cevap Bursa. Bu metinde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmiştir? Bakalım. A. Beğeni, B. Korku, C. Hayıflanma, D. Sevinç. Bakalım. Yaşı altmış olan ünlü bir ressam bir akşam lokantaya gider. Lokantacıya yapacağı portresine karşılık yemek yemek istediğini söyler. Lokantacı bu teklifi kabul eder. Ressam karnını güzelce doyurur ve lokantacının portresini çizerek masaya bırakır. Kalkacağı sırada lokantacı gelir, resme bakar ve resmi beğenir. Buna rağmen güzel ama bu resim bir dakika, bu resmi bir dakikada yaptınız. Oysa bir saattir yiyorsunuz der. Bunun üzerine ressam bir dakika değil altmış yıl ve bir dakika diye karşılık verir. Bakın burada ne var arkadaşlar? Ee, resmin güzel olduğunu söyledi. Resmi beğendi. Dolayısıyla burada bir beğeni e, ifade edilmiş. Ancak korku, hayıflanma ve sevinç söz konusu değildir. Cevabımız A.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin yansıttığı duygu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Pişmanlık demiş. Bakalım. İyi tanımadığım birine güvenmemem gerekirdi. Yaptığı bir şeyden dolayı üzüntü duymuş geçmişte. Dolayısıyla pişmanlık doğru. B. Yakınma diyor. Nerede nasıl davranacağını bir türlü öğrenemedim. Yakınıyor bundan dolayı. Doğru. C. Kaygı demiş. Bizi bu sefer daha sıcak karşılar sanıyordum. Burada da gerçekleşmemiş bir beklenti söz konusu arkadaşlar. Ama kaygı değil. Dolayısıyla cevabımız C. Çünkü yay ayraç içindeki ifadenin yanlış olduğunu arıyorum. B'ye baktım. Bu konuda ne kadar çabalasak da elimizden bir şey gelmiyor. Çaresizlik demiş. Evet, çaresiz olduğunu dile getirmiş. D'yi eledim. Cevabımız Ceyhan. Bana söylenen sözler karşısında nokta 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 ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlede şaşırma anlamı oluşur. A. Neye uğradığını bilemedim. Evet, neye uğradığını bilememek çok şaşırmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Dolayısıyla cevabım A. B'deki çok mutlu oldum ifadesi mutluluk ıı, ifade eder eklenirse. Çaresiz kalmıştım ifadesi adı üstünde çaresizlik anlamı katar. D'ye baktım, yerin dibine girdim. Bu da utanma anlamı katacaktır. Ancak neye uğradığını bilemedim ifadesi ise şaşırma anlamı katacaktır. Dolayısıyla cevap Adana. Bu metinde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmiştir? A. Yakınma, B. İnkar, C. Kızgınlık, D. Pişmanlık. Bakalım. Gençler kendilerine öyle güveniyor ki yaşlıların tecrübelerine hiç kulak asmıyorlar. Oysa benzer yollardan geçmiş kişilerin deneyimleriyle yollarını aydınlatsalar onların yaptığı hataları yapmazlar ve yaşamlarında daha kolay ilerlerler. Bakın, gençlerin davranışlarından bir sitem var, yakınma var. Dolayısıyla cevabım A, yakınma olacak. İnkar, pişmanlık veya kızgınlık metnin herhangi bir yerinde karşıma çıkmadı. Cevap Adana. Bu metinde sözü edilen kediye ait görsel aşağıdakilerden hangisidir? A'da kızgın bir kedi var. B'de üzgün bir kedi var. C'de mutlu bir kedi var. D'de e, şaşkın bir kedi var. Bakalım. Kapının anahtarının kilitte dönüşünü duyan kedi uyuklamakta olduğu koltuktan kalkıp sahibinin yanına koştu. İçeri giren adam gülümseyerek kucağına aldığı kediyi "Sen kapılarda beni mi bekliyorsun?" diyerek kediyi sevdi. Kedi de aynı sevecenlikle sahibine karşılık verdi. Bakın, sevecenlikle karşılık vermiş. Demek ki mutlu bir durumda. Dolayısıyla hangisi olacak yukarıdaki e, anlatılan kediye ait görsel? C şıkkında verilen görsel olacak. Cevap Ceyhan.
İlk defa yaptığım yemek beğenilince nokta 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 ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlede farklı bir anlam oluşur. Bakalım. Havalara uçtum derken mutluluk olur. Ee, sevinç olur. B. Ağzım kulaklarıma vardı derse yine ne olur arkadaşlar? Sevinç olur, mutluluk olur. C'de dünyalar benim oldu diyor. Yine mutluluk, sevinç e, anlamı oluşur. Ancak donup kaldım derse şaşkınlık e, anlamı oluşacaktır. Dolayısıyla farklı bir anlam oluşur dediği için cevabım Denizli olacak. Bu metinde aşağıdaki duygulardan hangisi yoktur? A. Korku, B. Sevinç, C. Şaşırma, D. Üzüntü. Bakalım. Küçük kelebek Maviş ormanda dolaşırken ormanın derinliklerinden yardım edin diye bir ses duydu. Maviş sesin geldiği yere doğru yöneldi. Ses bir tavşana aitti ve tavşan bir ağacın altında hüzünlü bir şekilde oturuyordu. Maviş ona yaklaştı ve merhaba, iyi misin diye sordu. Tavşan başını kaldırdı ve ağlamaklı bir şekilde, bakın ağlamaklı bir şekilde diyor, ormanda kayboldum, eve nasıl döneceğimi bilemiyorum, ödüm kopuyor dedi. Korku var demek ki. Lütfen bana yardımcı ol dedi. Maviş tavşanın bu ricasını geri, geri çevirmedi ve tavşana evini bulması için yardım etti. Evine kavuşan tavşanın ağzı kulaklarındaydı. Ağzı kulaklarındaydı derken sevinç ifadesi var. Bakın e, yardım edin derken, e, ormanda kayboldum, eve nasıl döneceğimi bilemiyorum derken üzüntüsünü ifade ediyor. Dolayısıyla üzüntü duygusu da vardır. Ancak metnin herhangi bir yerinde şaşırmaya denk gelmedik. Cevabımız C. Aşağıdakilerin hangisinde cümlede bulunan duygu yanlış verilmiştir? Bakalım. A. Azımsama demiş. Bu kadarcık para ile istediğimiz televizyonu alama, almamız imkansız. Evet, parayı az buluyor. Maddi şeyleri az bulursak azımsama, kişileri hor görürsek küçümseme oluyordu. Dolayısıyla A'yı eledim. B. Şikayet diyor. Sınava gireceğim okula nasıl gideceğimi önceden öğrenmeliydim. Bakın burada şikayet değil, hayıflanma olacak. Önceden, yani geçmişte yapmadığı bir şeyden dolayı üzüntü duymak, pişmanlık duymak anlamında. Dolayısıyla cevabım B olacak. Yanlış verilmiş. C'ye bakıyorum, yakınma demiş. Yetkililer hiçbir şekilde sorunlarımızla ilgilenmiyor diyor. Evet, yetkililerden yakınıyor. Eledim. D'ye baktım. Ee, sen de mi yarışmada finale kaldın diyor. Şaşırdığı için sen de mi böyle oldun demiş. Dolayısıyla şaşırma doğru olacak. Bunu da eledim. Cevabım Bursa.
Bu metinde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmiştir? Şıklara bir bakalım. A. Azımsama, B. Sevinç, C. Beğenme, D. Şaşırma. Okuyalım bakalım. Sabahın erken saatlerinde tren garının geniş peronları neredeyse boş. Soğuk hava her köşeye ulaşmış. İnsanların nefesleri buhar olup havada asılı kalıyor. Garın metal çatısının çıkıntılarındaki buz sarkıtları minik kristaller gibi parıldıyor. Kar, rayların üzerinde birikmiş beyaz bir örtü misali her yeri kaplamış. Bu şekilde harika bir manzara var karşınızda. Bakın bu şekilde harika bir manzara var karşımızda derken beğendiğini ifade ediyor. Dolayısıyla bu metinde e, beğenme duygusuna yer verilmiş ancak azımsama, sevinç ve şaşırma duygularına rastlayamadık. Bunlara yer verilmemiş. Cevap Ceyhan. Bu metinde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmemiştir? Şıklara bir bakalım. A. Şaşırma, B. Yakınma, C. Sevinç, D. Çaresizlik. Okuyorum. Bir çiftçinin eşeği kör bir kuyuya düşer. Eşek saatlerce acı içinde kıvranır ve bağırır. Bakın burada bir çaresizlik söz konusu. Sesini duyan sahibi gelip baktığında zavallı eşeği kuyunun dibinde görür. Çaresiz çiftçi diyor zaten. Çaresizliği eledim. Köylüleri yardıma çağırır. Köylüler kör kuyudaki eşeği kurtarmak için ne yapacaklarını düşünürler ama sonuçta onu kurtarmanın imkansız olduğuna ve bunun için çalışmaya değmeyeceğine karar verirler. Onlara göre tek çare kuyuyu toprakla örtmektir. Herkes ellerine aldığı kürekle etraftaki kuyunun içine toprak atar. Zavallı hayvan üzerine gelen toprakları her seferinde silkerek dibe döker. Bir süre sonra ise ayaklarının altına aldığı topraklar sayesinde yükselir ve sonunda yukarıya kadar çıkar. Köylüler kuyudan dışarı çıkan eşeğe hem çok şaşırır hem çok sevinirler. Bakın şaşırma var, sevinç var. A'yı eledim, C'yi eledim. Ancak yakınma herhangi bir yerde yok. Cevap Bursa.